Nasıl bir tane ama?
Bir ekmek.
Bir ekmek yiyor.
Hı.
Ne vardı içinde?
Bitti ama.
İçinde ne vardı?
Ben söylemedim abi.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Peynirle sebze.
Pe- tamam peynir sebze olabilir ama ne peyniri?
Hı hı.
Oğlum söylesene.
Bir dakika. Bir dakika.
Ya <laughs> yürü git.
Lor peyniri kanka.
Ya yürü. Az önce kaşarlı peynir diyordun.
İnternetten bak lor peynirin kilosu ne kadarmış.
Daha mı pahalı?
En ucuzu.
Oğlum gerçi siz zenginsiniz lan.
Peynir demeye bin şahit ister.
Ya da ne yemek yapıyorsun?
Ben mi?
Ne yemek yapabiliyorsun?
Ben mi?
Kime soruyorum oğlum, mal mısın sen?
Makarna.
Ya makarna yemek, kendi makarnayı sen mi yapıyorsun?
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kim kimse.
Sanki atıyorsun ka- suyun içine hazır oluyor.
Evet, suyu ben kaynatıyorum. Bir şey yapmadım daha önce hiç.
Menemen yapabiliyor musun?
Oo, biz kitabını yazmışız oğlum.
<laughs> Öyle.
<laughs> Bak yapayım mı? Sol alta bak, sol alta.
<laughs> Osura osura gülüyorum Zekeriya. Aa, oo kardeşim V I P'lik almış.
Arkaya zenci kağıt.
Big t-shirt Billy. Watch on my wrist, but
Neyse kardeşim ben rushlıyorum kanka.
Evet. Ez başladık. <laughs>
Kanka ben hızlı hızlı geldim ya. Direkt direkt ben bir anda buraya ışınlandım. Bu arada neyse geldim.
Bu nasıl YouTuber oğlum ya?
Kanka ben rushladım bu arada canım. Gel oraya kanka. Keser miyim? Keserim. İyi lan. Evet aldım. Ya ben bunu kırdım. Milletin takım arkadaşı gitsin şey falan yapsın. Benim takım arkadaşım anca geliyor. O, oy.
Ez çok at. O yalnız blokla attım, gördün değil mi?
O zaten adam
Oraya bir hava, havalı bir şey koyarsın.
Ha, adam zaten intihara gidiyordu. Adam zaten intihar etmeye gidiyordu. Bu arada abi bak beni mi düşüreceksin? Yapmıyorum yol.
<laughs> Arkaya zenci koy.
big t-shirt Billy.
Bloğum bitti. Oğlum adam atladı sana geliyor. Kanka dur. Oğlum öldürtmem ki seni. İşte best duo budur kanka. Beni mi düşüreceksin? Yapmıyorum yol. Ben base'e gidiyorum, bir şey bırakalım.
Mouse'a biraz fazla varsa çıt çıt sesi gelsin millet seni <laughs> jitter yapıyorsanız.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle.
<laughs>
Aa hadi öyle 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 öyle. E şuna bak, tepeye çıkmış. on blok yeter mi oraya? İnşallah yeter.
Ver bence. Oo bir dakika. Çubuk alayım, toksik değil mi milleti? Nereye gidiyorsun sen? Gelsene. Var oğlum bende.
Ez yetmedi blok.
Gel gel, var oğlum bende demir falan.
Canım yok.
Demir de topla oradan. Ben şu mora bir bir atayım. Morcum canım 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 da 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 da. Hop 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 hop. Oo. Yalnız oğlum yuh sakin.
<clears throat>
Nereye kaçıyorsun ki? Oğlum nasıl koydu la bu bloğu?
Bu mal ne yapmış buraya?
Elmasım var ama.
Kale mi yapmış?
He galiba. Tam derman.
Derken
Kanka mor bu arada. Aa burada burada shift basıyor kanka.
Altımda.
Üstünde oğlum. E kanka base'e gidiyor.
Of oğlum.
Kanka T C T C kan niye bu kadar yüksek gitti ya?
Parmağım vardı. <laughs> Evet.
<laughs>
Evet, diğer mor geldi.
T C kan ne oğlum ya? Gel la buraya. Hop kanka attım onu ama şunu bilsinler kanka ben.
Oh.
Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Adama bir jitter yapmışım var ya, parmağım koptu.
<laughs> Sen on beş bu arada on beş G P S yapabiliyorsun değil mi?
Kanka var ya, ya yapınca böyle parmağım kullanılmaz hale geliyor.
Normal kanka, profesyonel oyuncularda genelde olan bir şey bu.
Şu an V I P'yim diye herkes
Eee kanka T C K'nın arkadaşı geliyor. Oğlum T C K'nın da bir arkadaşı geliyor. Atar mı? Oğlum yuh.
sarı bize geliyor.
Oğlum sarı kırılmış zaten. Kanka ben base'e kaçıyorum valla.
Tamam.
Bak benim max yaptığım G P S kaç oluyor blokla? yedi G P S yapıyorum kanka. Neden profesyonel bir oyuncu olamadım lan? Yani bu arada sen nasıl like istiyorsun? Bir like istesene. O niye sussun, like iste.
Yok bilmiyorum ben like.
Kanka mavi geldi, maviyle kapışıyor gibiyim.
Geliyorum.
Eşek mavi kanka, gelme boş boşuna.
Geliyor.
Hop.
Evet solumuza mor gidip geliyor ya solumuza. Ben mordan korkuyorum.
Kanka mavi şurada ya. Şuraya çıktı, boş ver oğlum.
Bak bak. Mor gidip geliyor sürekli.
Oğlum mavinin yerinde ne iş var bu? Aha.
Evet kim girdi? Görünmez mi?
E,
Lan görünmezmiş ya. Mal mavi. Bu ne ara aldı görünmezliği?
attım kanka. Ne bileyim ya. Oğlum kime gideceğimi şaşırdım ya. Morlar kırık. Bence mavileri oynuyor. Zaten mavi.
Evet.
Oğlum mavileri oynuyor. Zaten mavi. Oğlum. Kanka Selim on dokuz yirmi. Pardon. <laughs> on iki doksanmışız. Oğlum geliyor geliyor sen. Böyle arkadaş olmaz olsun. Sen neredesin?
İzliyorum seni şu an.
Neredesin lan? Ya mavi nasıl öldün? Nasıl öldün oğlum?
Düzgün yol yapmamışsın.
<laughs>
Verdim. Ama beni kale almadığın için.
Eyvah.
Oo.
Evet arkadaşlar, ilk videomuzdu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yanımda bugün Saner vardı. Saner, teşekkür ederim kanka geldiğin için.
Teşekkürler.
<laughs> İnsan bir şey değiller. Ben teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Neyse şimdi hoşça kalın. Bay bay. Umarım beğenmişsinizdir. Nasıl bitiş yapacağımı da bilmiyorum. At ve e, şey de var bu arada. Ben biraz boş oldu. Hoşça kalın. Bay bay.
Geceler aram oldu bak bu aralar. Daha da dön. Ez unuttum.
Hadi hadi gel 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 gel.
Daha da kanmam basit dolu yaralar. Seni unuttum kapandı yaralar. İstersen arama kapalı kapılar. Yanar yanar yürek.